Konuşmalarını yapmak üzere Sudan Türk İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu üyesi ve Akıllı Tarım Limited Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Zafer AKILLI Bey'i oturuma davet ediyorum. Zafer Bey.
Merhabalar. Sesim geliyor mu şu an?
Evet, sizi duyabiliyoruz. Bir paylaşımınız olacak mı? Sizi co-host olarak atayalım mı?
Yok, sunum olacak. Hızlı bir şekilde ufak bir özet geçeceğim.
Tamam, buyurun. Sizi dinliyoruz.
Sayın ticaret müşavirlerimiz ve birbirinden değerli katılımcılar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle bu organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ederim ve kendimi tanıtmakla başlamak isterim. Ben Zafer AKILLI, Akıllı Tarım Şirketi'nin ortağı ve genel müdürüyüm. Aynı zamanda Sudan Türk İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu üyesi ve DEİK Sudan İş Konseyi üyesiyim. Sudan'da 25 yıldır sanayi ve tarım sektörlerinde faaliyet gösteren bir grup şirketiyiz. Şirketlerimiz tarım alanında tarım ürünleri, tarım makineleri ve sanayi alanında ise tuğla fabrikaları, susam tesisi ve lojistik firmalarımız olmak üzere iki grup şeklindedir. Sudan'da iki tür tarımı iki farklı bölgelerde sürdürmekteyiz. Bu faaliyetlerin biri kuru tarım, diğeri ise sulu tarımdır. Kuru tarım ekimlerimiz susam, ayçiçeği, sorgum ve ağırlıkta pamuk olmak üzere 75 bin dönümdür. Sulu tarım ekimlerimiz ise meyve yetiştirme ve yonca olmak üzere 25 bin dönümdür. Toplamda ise 100 bin dönümlük tarım faaliyeti gerçekleştirmekteyiz. Aynı zamanda Türkiye'ye başta susam olmak üzere şu anda ağırlıkta pamuk ithal etmekteyiz. Kuru tarım genellikle Sudan'ın doğu ve güneydoğu bölgelerinde yapılmaktadır. En verimli topraklar ise Gadarif bölgelerindedir. Tamamı yağmura dayalıdır. 7. ayda yağmurların başlamasıyla birlikte kuru tarım ekimleri de başlar. Genellikle susam, sorgum, ayçiçeği ve pamuk ekilir. Hasat dönemi ise Aralık ayında başlar, Şubat sonuna kadar devam eder. Sulu tarım dediğimiz ise Hortum'un hemen doğusundan başlayıp ülkenin kuzeyine doğru gider. En verimli topraklar ise Cezire ve Şendi bölgeleridir. Sulu tarımda ekilen ürünler ikiye ayrılmaktadır. Cezire bölgesinde Nil'den akıtılan kanallarla sulama sistemi yapılmaktadır. Hortum'un kuzey tarafında Şendi ve diğer bölgelerinde ise genellikle sondaj yöntemiyle sulama yapılmaktadır. Bu bölgelerde başta yonca, sebze ve meyve olmak üzere genellikle yem ve yem ürünleri ekilmektedir. Tarım alanındaki fırsat ve zorlukları özetleyecek olursak ki buradan da özellikle Sudan'ı Sudanlı'dan daha iyi özetlediği için Göktuğ Bey'e teşekkür etmek isterim. Çok faydalı bilgiler verdi. Arazilerin çok geniş olması ve çok verimli olması, yeraltı su kaynaklarının zengin olması ve maliyetlerin düşük olması, Neredeyse sizi rakipsiz olmanızı sağlıyor. Sudan'ın fırsatları olarak değerlendirebiliriz. Zorluklarına gelecek olursak, sulu tarım için başlama ve kurulum maliyeti yüksektir. Kuru tarım fırsatları sayısız olmakla birlikte zorlukları tamamen yağmura dayalı olmasıdır. Ürün üzerinden net bir fizibilite çalışması yapmak biraz zordur. Arazi kiralama konusunda şunlara değinmek isterim. Üç şekilde arazi kiralayabilirsiniz. Daha doğrusu şu an için iki tane de üçüncüsü de olmak üzere. Birincisi Yatırım Bakanlığı üzerinden, Sudan Yatırım Bakanlığı üzerinden arazi tahsisi yapılmakta ama genellikle onların prosedürleri biraz uzun ve verdikleri bölgeler uzak ve ciddi yatırım maliyeti gerektiren yerler oluyor. İkincisi oradaki mevcut yatırımcılar üzerinden firmalarla oradaki mevcut yatırımcıların mevcut yatırımları üzerinden onlara ortak olunabiliyor, kiralanabiliyor, satın alınabiliyor. Onlarla anlaşma yaparak hareket edilebilir. Veya üçüncüsü inşallah en kısa zamanda bitmesini beklediğimiz TİGEM projesi. Yaklaşık olarak 1 milyon dönüm civarında bir arazi kiralaması sözleşmesi bitti bitecek gibi görüyoruz. Onlara verilen bölge de çok güzel bir bölge. Çok verimli bir bölge. Orada da yatırım yapacak olanlara büyük bir avantaj sağlıyor. İşte Sudan'ın geçmişte ambargo kapsamından olduğundan dolayı geçmişte çok zorlu süreçler yaşamıştır. Malumunuz üzere geçiş hükümeti kurulduktan sonra ambargo kaldırıldı. Ve şu anda bu ülkede bir geçiş dönemi yaşanmakta. Tabii ki bu geçiş döneminde zorluklar yaşanabilir. Biz zamanında para akışının tam sağlanmaması başta olmak üzere çeşitli sıkıntılarla karşılaştık. Ama bu sıkıntıların aşılmak üzere olduğunu düşünüyoruz. Ve bunun devamında özellikle Orta Doğu ülkelerinin mevcut ve yeni yatırımlarını ciddi boyutlarda arttırmasını bekliyoruz. Küresel tarım firmalarında yakın bir zamanda piyasaya girmelerini bekliyoruz. Aynı zamanda Göktuğ Bey de bahsetmişti. Ziraat Katılım Bankası'nda Sudan'a gelmesi ve havalelerde sağlanacak kolaylıklar sonrası çok daha rahat ticaret yapma olasılığımız oldu bizim de. Bundan dolayı emeği geçen herkese de teşekkür ederim. Sudan'da Sudan halkının yabancı yatırımcıya karşı olan sevecen ve saygılı tutumu da fırsat olarak görebileceğimiz bir diğer konudur. Son olarak Sudan'ın ithal ettiği ve bizim Türkiye olarak çok rahat bir şekilde ihraç edebileceğimiz ürünlerin başında gıda ürünleri, buğday, un, petrol mamulleri, imalat, sanayi mamulleri, makine ve teçhizat, bunun yanı sıra ilaç gibi ürünlere ihtiyaç duyan bir ülkedir.
Bunlarla ilgili Sudan yaklaşık olarak 10 milyar dolar ithalat yapan bir ülke. Maalesef Türkiye sadece bu pastadaki payı 355 veya 360 milyon dolar civarında. Bunun en yakın zamanda hızla artmasını bekliyoruz. Gerek Sudan Türk İş Adamları Derneği olarak, gerek DEİK İş Konseyi olarak, gerekse Akıllı Tarım firması olarak Sudan'da yatırım yapmak, bilgi almak isteyen bütün firmalara her türlü bilgi desteğini vermeye hazır olduğumuzu söylüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Zafer Bey'e teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Kapanışı yapmak üzere Profesör Doktor İbrahim Örnek hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Merhabalar tekrardan. Bütün ticaret müşavirlerimize, katılanlara teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bize zaman ayırdınız, vakit ayırdınız. Gerçekten çok verimli bir toplantı geçirdik. Aynı zamanda tanışmış olduk ve Türkiye'den, Mardin'den sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz tüm ticaret müşavirlerimize. Sizler bizleri orada temsil ediyorsunuz. Bir yerde gurbettesiniz. <laughs> Biz kendi memleketimizdeyiz. Bu noktada da hepinize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağlıcakla kalın, iyi ki varsınız diyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Biz oturumu kapatıyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonraki etkinliklerimizde birlikte olmak dileğiyle tekrardan Türkiye'den sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz.
Sağ olun. Biz de teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bakalım.